Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu konferans salonlarında sunumlar için böyle büyük yerlerde tur kürsüler kullanılıyor. dört beş bin dolar bunun tanesi. İçinde bilgisayar var, önünde monitör var, dokunmatik var. O çok önemli değil artık, değişebilir. Şimdi içi böyle, normalde iki bilgisayar var. Tabi bunlar bilgisayarlar bozuldu. Biz bunun yerine bir tane e, yeni bir kasa koyduk. Onlar eski model oldu artık. Bu kürsü e, temel mantık olarak güzel ama eksik tarafları var. E, fare yerinin olmaması, böyle saçma sapan bir yerde böyle mücadele ediyorsunuz şurada. Klavye yeri yok, bakın şu şekilde seyyar buraya konulup kullanılıyor. Şöyle bakın, içi, içi Arap saçı gibidir. E, bu olayları çözeceğiz. Prizleri çözeceğiz. Ön tarafta da böyle, burada da bir ekran var. Şöyle bir sistem dört bin, dört beş bin dolar şu an fiyatı. Ee, bunu biz e, tadilat yapacağız. Kendi tekniklerimizle güzel bir şey yapacağız. Şimdi buna klavye, fare ve e, şey yerlerini ayarlayacağız. Raf yapacağız ama nereden yapacağız? Elimize bunun parçasını bulamayız. Bunu kapak kullanacağız. Niye kapağı kullanıyoruz? Çünkü bu zaten kapalı olduğu zaman aşırı derecede içerisi ısınıyor. Hem hava alsın hem de ihtiyacımızı gidereceğiz. Şimdi sökmeye başlıyoruz. Şimdi bu parçadan üç tane parça çıkaracağız şu kapaktan. Raf, kapak ve klavyelik. Şöyle yapıyoruz. Şurayı alt olarak alacağız. Şurayı. Onun için şöyle ölçü alacağım. Evet, şimdi raf için ölçü alıyorum. Buradan sıfır gelecek. Şöyle. Tamam. Evet, şimdi rafımızı aldık. Tabi raf şöyle gelecek. Şu ölçüye falan gelecek. Buraya ayarlayacağız. Burada bir monitörümüz var. Ona göre yer ayarlayacağız. Şuradan şöyle. Evet, bunu da klavye yapacağız. Evet, şimdi gidebiliriz. Bunu ayarlayıp gelip montajını yapacağız. Evet, şimdi kapağımızı alıyoruz. Bunu da işlemden geçireceğiz. Kaç almıştık?
Tamam mı? Tamam. Evet, burada yapacağımız en ufak bir vida bile yirmi yıllık tecrübedir arkadaşlar. Böyle yani niye bunu kesiyor ediyor falan demeyin. Bu işin bir bilimi var, tecrübesi var. O yüzden ne yaptığımızı iyi biliyoruz. Çizgimizi çektik. Burası yirmi santimlik alt kapağımız olacak şurası. Çünkü burada hem menteşe var hem de kilit yeri var. Onu kullanacağız. Şimdi buradan da klavyelik ve rafımızı ayarlıyoruz. Şu taraf klavyelik olacak, bu taraf raf olacak. Şöyle yirmi altı şöyle. Şuradan ayarlıyoruz iki taraftan. Şöyle bakın. İşareti yaptım. Sonra ikisini şöyle yapacağız. Çünkü kestiğimiz zaman yamuk gelmesin bu. Tam ölçümüzü alalım. Evet, bu çizgimizi de çektik. Şimdi ölçümüz hazır. Daha sonra şunu sökeceğiz. Bunun, buna ihtiyacımız yok. Şöyle. Bu kalacak. Bunu aşağıda kullanacağız bir daha. Evet, şimdi kesmek için elimizde yatar testereler olmadığı için ve de marangoz olmadığı için şöyle arada kullanılan spiralle yapacağız. Testere ağzı kullanacağız burada. Şöyle heh, başlıyoruz. Şimdi şu şöyle döneceği için bu üste gelecek şurası. Değil mi? Burası. Evet, burası üste gelecek. Testere ağzı kullanıyoruz. Ahşap kesmek için. Şunu şöyle yapacağız. Sıkıştıralım.
İyice emin olalım çünkü bu tehlikeli bir cihaz. Bakalım. Tamam. Şarjlıdır bu. Şarjını takıyoruz. Şimdi çalıştıralım. Böyle dönmesi lazım. Çalışıyor. Biraz bu tedirgin edici. İnşallah bir şey başımıza gelmez. Hadi bakalım, şimdi bunu kesmeye gidiyoruz. Evet, şimdi şu çizgiden keseceğiz bunu. Yalnız böyle geleceğiz. Öyle gelirsek çizgiyi göremeyiz. Şöyle gideceğiz. Evet. Tabii yatar testere gibi çok düzgün gelmedi. Bu kestiğimiz noktalar zaten gözükmeyeceği için çok önemli değil. Birinci parçamız tamam. Durdurduk. Parçalarımız tamam. Şimdi bunları ayarlayacağız. Şimdi bunlarla bunlara bağlantı yerleri yapacağız. Bunlar projeksiyon ayakları arta kalan parçaları. Şimdi öncelikle bu raf, rafımızı yapalım. Klavyelik. Şöyle yapacağız. Şu şekilde. Şöyle şuradan şöyle kıvırıyoruz. Şöyle. Şimdi bir de klavyenin aşağı düşmemesi için, çünkü bu meyilli duracak ya, onu ayarlayacağız. Bunu da yanında.
Tamam. Şimdi düzgün tarafı seçelim. Klavyemiz böyle gelecek. Şu şekilde. Yani şöyle ayarlayacağız. Evet. Şöyle yani bakın. Şöyle duracak. Klavye buraya gelecek. Yani şu klavye hop bunu aşağı düşürmüyor. Şu şekilde. Evet, bu rafımız raf tamam. Şu şekilde yani böyle gözükecek. Bunlar gözükmüyor. Aşağıda kalıyor. Bu raf, bu klavyelik şöyle duracak. Şöyle. Bu da alt kapak olacak. Şu şekilde duracak. Dibinde yirmi santim. Böyle açılıp kapanabilecek. Malzemeler tamam. Şunları da yanımıza alıyoruz. Montaja gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi getirdik. Montajını yapacağız. Elektrik gelmiyor. Benim fişini çektim ben onu. Şurada. Bir tane vida lazım olur bize. Şimdi şu şekilde. Şimdi buranın içini boşaltıyoruz. Öncelikle. Şurada büyük bir monitör var. Yani çok gereksiz bir şeydir yani yapmışlar ama kullanımı çok zor. Saçma sapan gereksiz yere o kadar para verilmez yani ha. Bu kürsünün beş altı bin liralık kürsüyü iki yüz bin liraya mal ediyorlar. Yazık yani bu paraya bence. Şu an bizim bu yaptığımız tadilatta hiç beş kuruş para harcamıyoruz. Tamamen kendi imkanına sıfır maliyet, sadece işçilik kullanıyoruz. Şu an şunlar hepsini sökeceğim mesela. Bu sestir. Bunu da sökeceğim.
Arap saçı burada bir arıza çıksa bulamazsınız yani. Ha. Bunda ne kadar yani profesyonel biri olacak ki ancak sorunu çözebilsin. Şimdi gelin işin içinden çıkın. Nasıl çıkacak? Nasıl sadeleştiriyoruz bir de. Şimdi şu da biraz kısa kalacak. Uzatacağız. Bu buraya gidiyor. İnternet kablosu. Burada faremiz var bir tane. Bu ne? Bu neymiş? Heh, bu elektrik. Bunu da buradan almışlar. Bu da yanlış. Bunu da düzelteceğiz. Burada şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle birkaç malzemenin yerini değiştireceğiz burada. Şimdi bunun yerini değiştirmemiz lazım. O klavyeliğe takılıyor. Yeri. Bunu buraya alacağız. Tamam. Şimdi şu ikisini alacağız. Şu ikisini. Şimdi bunlar şeyin tablası. Burada iki tane bilgisayar var. Bu ön taraf için, bir tane de sunum için bunların tablası yatay. İnce iki tane bilgisayar vardı. Artık modası geçtiği için mecbur değiştiriyoruz. İki tane vidayla tutturulmuş. Aha. Şöyle basit bir şekilde. Şimdi bunu şurada bunu da sökeceğiz. Basit sistem yapmışlar. Şimdi yani bunu bu alttan almamız lazım. Evet, şimdi bu bunları alıyoruz. Şöyle şuna bir ölçü için bunları böyle koyuyoruz. Raf gelecek ya buraya. Rafımız için standart ölçü olsun diye. Şöyle. Şöyle.
Oturtuyoruz. Evet, şimdi buralardan vida atacağız. Tabi burası biraz zahmetli bir iş. Aynı bu şekilde dört tane vida atacağız. Bunu atacağız. Hepsini bağlantılarını yapacağız. Şimdi buraya e, kablolu fare için delik açacağız. Buradan kablolar sarkmasın sağa sola. Onun için buradan şey girmiyor. Bu alttan yapacağım. Şimdi deliyoruz. Bismillah. Evet, şimdi bunu şu U S B girecek şekilde ayarlıyoruz. Tamam, giriyor mu? Tamam. Bu kadar. Şimdi buradan ayarlayacağız. Buraya da delik açacağız. Şu tam şuraya. Şöyle klavyeye bakalım. Nereye denk geliyor? Ha, şu ortaya bir yere açacağız. Şuraya. Şuraya bir yere. Geniş klavye de gelir, ona da uyumlu olsun. Bir tane daha. Evet, bakın şu şekilde U S B giriyor bile. Şimdi bunun da montajını yapacağız. Şimdi bu kasaya bunu yuva yapacağız ki orada mesela açıp kapanırken uğraşırken kaymasın, yeri değişmesin diye. Şu iki parçayı orada kullanacağız. Şöyle kesiyoruz. Daha doğrusu şuradan keselim. Tabi kasa geniş olduğu için bu dardır. Buna uyduracağız. Aha. Şöyle gelecek. Şöyle. Evet. Bunu buraya montaj edeceğiz. Bu şekilde biraz geriye gitsin.
Test edelim. Şu şekilde duracak. Şimdi bunu bu şekilde ayarlayacağız. Bir önemli nokta var. Klavyelik. Evet, klavyeliğimizi şöyle ayarlayacağız. Bunu buraya koyduk. Koyalım böyle, tamam mı? Kasanın rahat gelebilmesi için bunu bu şekilde ayarlayacağız. Kasanın üstünde böyle bir şey koydum, priz. Buna göre ayarladım. Buraya sıfır geliyor. Çünkü niye? Kasa ileri geri hareket ettiği zaman çıkabilsin diye. Buraya da böyle klavye gelecek. Şu şekilde. Şimdi bunların vidalarını yapacağız. Evet, şimdi klavyeliği ayarladık. Şunu ayarladık. Bak, klavyelik. Derinlerde olursa biri elini sokar, elektrik çarpar. Burada böyle hemen yapıp kapatacak. Şöyle. Tabii niye böyle yapmışlar? Bunun arkası vidalı ya. Mecbur ne yapmışlar? Bunu böyle yapmışlar. Montaj şeyi bitti. Abi tozunu alalım. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Şöyle. Evet, şimdi kasanın arkasına bir bağlantılar yaptık. H D M I'yi de takacağız. Evet, arkada U S B kalmadığı için bunu da buraya taktık. Çok önemli değil. Bakalım. Yok.
Fiş çekiliyor abi, fişi takın.
Şimdi bu şeyi yanlış yerden götürdük ya. Bunu bir daha sesi ayarlamam lazım. Şu kablo. Bakın şimdi buradan geldi ya, kapak kapanmasın. Onu da şuradan ayarlamam lazım. Bak, şu alttan gelecek.
Şimdi genel olarak işimiz bitti. Şey kaldı. Kapağı takacağız. Ondan sonra bitecek. Bak bunu ses çıkışı olduğu için yeşile takıyoruz. Daha sonra uzatacağız. Şimdilik malzeme yok elimizde. Onu uzatacağız. Muhtemelen çalışacaktır zaten. Mikrofon çalışıyor. Ah. Hop şöyle gördün mü? Tamam. Benim klavye tercihim buradaydı. Tabi biraz talepler dediler orası olmaz. Şöyle göbek falan değil. Klavyenin burada olması bence daha iyiydi ama göbek falan değer diye şey yapmadım. Şimdi bak şurada çalışıyor zaten, görüyorsunuz. Şöyle. Tamam. Şunu kapatalım. Evet, şimdi kaldı kapak. Kapağımıza taktık mı işimiz bitiyor. Faremiz burada. Şöyle bakın. Bu tür şeyleri genelde biz kablolu tercih ediyoruz. Çünkü pil sorunu oluyor, şey sorunu oluyor. Bozuluyor, dumbbell'ları kayboluyor. Yani mümkün olduğu kadar biz her şeyde kablolu kullanmayı tercih ediyoruz. Kablo çözüm olmadığı yerlerde artık kablosuz ürünler kullanıyoruz. Şimdi geldi. Burada mesela bir şey yazdım. Şurada zaten birçok az kullanılıyor. Belki bir şifre girer. Böyle Google'da bak bir şey aratır. Mesela şuradan açarsın. Merhaba yazarsınız. Enter'a bastığınızda sunumunuzu yaparsınız. Veyahut da S C lazım olur. Şöyle. Şu an kürsümüz hazır arkadaşlar. Son şeyini yaptık. Son rötuşlarını da yaptık. Kapağını da takmışız böyle. Bak. Ondan sonra şu an burada birisi rahatla konuşma yapıp klavyesini kullanabilir, faresini kullanabilir. Hiçbir yere takılmadan, en ufak bir kişiye yardıma ihtiyaç duymadan sunumunu yapabilir. Ses deneme. Şimdi burada bilgisayarımızı da kapatalım. İşimiz bitiyor zaten. Şöyle kapatmayı da gösteriyorum. Bilgisayarı kapat dedik. Tamam mı? Tabi burası ister istemez şey dolanıyor. Ama bu kürsünün eksik bir tarafı daha var. Altı tekerlekli olsaydı daha güzel olurdu. Ee, hani bir dahaki yapılışta kim böyle bir ihtiyacı varsa buradan örnek alabilir. Faydalı. Şimdi bilgisayarımız kapansın.
Evet, güncelleme yapmıyordur inşallah. Evet, burada bak mikrofonlarımız var. Şurada sunum şeyi var. Böyle PowerPoint açıp sunum yapabiliyorsunuz. Şimdi bitti ya mesela. Burada işi bitti. Elektrikle ilgili sıkıntı da yaşamasın diye. Şuradan düğmeden tak kapattın. Sistem bitti. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.